Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normalde katıl üyesi arkadaşlarımıza yaptığımız son halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımlarını sizlere özel, herkese özel açık yapıyorum bugün. Ee, biraz geciktik, kusura bakmayın öncelikle. Normal şartlarda daha erken saatlerde yayında oluyordu. Bu hafta iki tane yine halka arz var arkadaşlar. Videonun içinde yukarıya koyuyor olacağım. O iki halka arzın da tanıtımını izleyebilirsiniz. İki tane şey söyleyeceğim. Birincisi Instagram hesabımız ve Twitter hesabımız yayında arkadaşlar. Oralarda serbest piyasa analiz yazarak bizleri takip edebilirsiniz. Özellikle hem Twitter hem Instagram'da sizleri görmek istiyorum. İkincisi Midas Yatırım'ın linkini arkadaşlar açıklama kısmına bıraktım. Niye bıraktım? Çünkü sizler için bedava şeyler var. Nedir? Canlı veri var. Elinizdeki var olan hisse senetlerinizin hedef fiyatları, hisse analizleri ve ünlü yatırımcıların model portföyleri orada bedava şekilde hepinize açık. Yıl sonuna kadar da komisyonsuz hisse senedi var. Ve bunların hepsi bedava arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linke tıklamak da bedava. Hepsi bedava. Tıklıyorsun, indiriyorsun, hepsi elinde bedava. Normalde bazı uygulamalar bunların hepsi paralı. Bedava indirmek için açıklamalar kısmındaki Midas linkine tıklamayı unutma. Haydi gel başlayalım. Evet. H K T M'ye baktığımız vakit H K T M ne yaptı? seksenin üstüne attı. Normal beklediğimiz hareketti. yetmişler fırsat, doksanın üstü e, fırsat olmayan diyelim, direnç diyelim veya satış yerleri diyelim. Tahta doluna bakarsak bomboş bir tahta. Şuraya bak, bir kişiden bir lot emir gelmiş. <laughs> Kapanışa doğru talep yok. Gün içinde yetmiş dokuz seksen iki aralığında gitmiş. Tam tepede kapatmış. İyi kapatmış. Bir alıcılı niyetli kapatmış. İş, Ahlatçı, Halk Yatırım üçlüsü almış. İş Yatırım hala almaya devam ediyor. Vakıf, Ak, Yapı Kredi üçlüsü satmış. İş Yatırım hala almaya devam ediyorsa devam edilebilir gibi duruyor. Platform Turizm'e bakalım arkadaşlar. Platform Turizm bugün de tavan. Hayırlı uğurlu olsun. Cuma'ya kadar e, tavan gider diye düşünüyorduk. Öyle olacak. yirmi yedi yirmi sekiz milyon lot tavanda duruyor. üç yüz kırk dört bin lot bugünlük satılmış. Satılan malın hepsinde A bir Kapital almış.
Başladığı günden bugüne bakarsak en fazla A bir Kapital'de görünüyor. E, ardından tacirlerde görünüyor ama şimdilik tahtayı bozabilecek kadar bir lot geçişi olmadığı için devam gibi duruyor. B R K V'ye BİRİKİM varlığa bakalım. BİRİKİM varlık da bugün için e, tavan. Ha, çok önemli mi? Bence çok hiç önemli değil. İki tane yurt dışından alan kişi kimlerse zengin oluyorlar şu anda. Neyse. Her seferinde söyleyeceğim bunu. Hiç sıkıntı yok. on iki milyon lot gibi bir lot var tavanda. Satan da yok. kırk bir bin lot. Böyle gidiyor. Çok bayağı da gider. Zaten kimseye bir şey vermediler ki. Yurt dışındaki alanlar zengin oluyor. Özsu'ya bakalım. Özsu'yla yolumuza devam edelim. Özsu balık bugün de tabandaydı. Evet, bir buçuk milyon lot da tabanda. Yarın itibariyle kendine geleceğini düşünüyorum on dokuzlu seviyelerde. Şöyle bir e, dün de tabandan aldılar. Bakın bugün de tabandan dokuz yüz otuz üç bin not almış. Kim almış? Vakıf Yatırım, Yapı Kredi, Halk almış. İş, Osmanlı, Trive satmış arkadaşlar. Yarın itibariyle kendine geleceğini düşünüyorum. iki üç tane de kap haberi attı. Yatırım yapacağı enerji tarafı var vesaire falan. Yurt dışında şirket açıyor. Bunların da pozitif yan, e, tepkiler alması normal karşılarız. Sanika'ya bakalım. Sanika otuz üç otuz yedi aralığında dedik toplanıyor. otuz üçlerin altına sarkmalar başladı. Buraların fırsat olduğunu düşünüyorum. Tahtaya bakarsak dolu. Böyle dolu tahtalarda topluyorlar malı arkadaşlar. otuz üçün üstüne bile çıkartmıyorlar. Hayırdır bizi mi dinliyorlar otuz üç otuz yedi dedik diye. Neyse. E, Garanti Gedik İş üçlüsü almış bugün için. Yapı Kredi satmış, Tilki Yatırım satmış ve Yatırım Finansman üçlüsü satmış değerli arkadaşlar. İzleyeceğiz, göreceğiz, takip edeceğiz. Alfas'a bakalım. Alfas bugünü tavan kapatmış. Hayırlı uğurlu olsun. E, tavan taban tavan taban yapa yapa ellerindeki ürünü e, yatırımcıya satmak istiyorlar. Yani açık niyetli bu şekilde. Toplam yüz yirmi altı bin lot, yüz yirmi yedi bin lotla tavan olduğunu söyleyebiliriz. I C B C, İş Yatırım ve Osmanlı Yatırım üçlüsü bugün bunu alarak tavan olmuş aslında. Deniz Yapı Kredi, Ak Yatırım üçlüsü de satmış arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok güzel işbirlikleri yapıyor, çok güzel kaplar atıyor ama ederinin üstünde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. H K T M'ye bakalım. H K T M'ye baktık zaten, ona bakmaya gerek yok. Aztek'le yolumuza devam edelim. Aztek otuzun altından tepkilenmeye, alınmaya devam ediyor. otuz bir lira altmış sonunda kendini. kırk lira hedefimiz devam ediyor bu taraftan. Tahta doluluğu orta dolulukta, çok dolu da diyemem yani açıkçası, onu söyleyeyim. Deniz Q N B İş Yatırım üçlüsü almış. A bir Kapital Yatırım Finansman Yapı Kredi üçlüsü satmış arkadaşlar. Devam edeceğiz, takip edeceğiz. Şimdilik bir bozulma, bir sıkıntı görünmüyor. O B S'ye bakalım. O B S bugün yine yatay bezdirmeye devam ediyor.
Yani bunda da otuz beş kırk hedefimiz hala canlı bezdirmeye devam ediyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Tahta dolulu eh işte diyebilirim. Bugün tilki yatırımın gelip alması yirmi altı nokta altıdan tam dibi sıyırmak istemiş. Aslında tam virmanlamıştır ona herhalde. Biraz da virmandan almış. Ee, sıyırmak istemesi de buralar artık dip seviyeler olduğunu bizlere işaret ediyor. Ee, Vakıf Ziraat ve Bank of America almış. İş Q N B Garanti satmış. otuz beş kırk hedefi burada canlıda devam ediyor. Takip etmekte fayda var. Kroplast on birin üstünde tutunmuş. Güzel. Artık on birlerin üstünde tutunduğuna göre bir on üç buçuk on dört aralığına doğru hareket neden gelmesin? Tahta dolu da keza güzel. Credit Suisse tarafında bir bozulma var mı? Yok. Ziraat, A bir Kapital ve Tilki Yatırım almış. Alıcılar iyi. İyi ise Credit Suisse'de satmıyorsa herkes, e, yoluna devam edebilir. Bugünün hareketi Segyo'dan geldi. Segyo bugün tavan yaptı. <laughs> E, iki yetmiş üç aralığında adamlar o kadar topladı. E, topladılar, gereğini yaptılar. Dünkü yorumu, dünkü videoyu açıp izleyebilirsiniz. Hiç öncesine gitmeye gerek yok. Bu videonun dünkü versiyonunu açın izleyin. Katıl üyesi arkadaşlar da zaten yazdığımız yazıyı bilirler. Tavan hayırlı uğurlu olsun. Tavanda da üç milyon lot satmış. Kim satmış? Ak, Yapı Kredi, Vakıf üçlüsü satmış. Bak Tilki Yatırım gelmiş almış. Oyak ve Gedik de almış arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun Segyo yatırımcısına. Kiler Holding'de durum nedir? Kiler Holding hala bezdirmeye devam ediyor ama tahta ciddi şekilde her kademeden alırım diyen bir niyet var tahtada. Bunu pozitif karşılıyorum. İş yatırım almış. Tilki yatırım almış arkadaşlar. Tacirlerde yetmiş altı bin lotluk bir satış var ama yirmi milyon lot hala elinde duruyor. E, tacirler de elinde duruyorsa insanlar da yatırımcılar da tutabilir. Kimpur da bugün bir hafif bir pozitif hareket yapmış. Güzel yapsın. E, tahta dolulu iyi. Yani son zamanlarda boş bir tahtaydı. İyi bir şekilde kapatmış. Meksa, Ziraat, Osmanlı üçlüsü almış. Garanti, Vakıf, Deniz üçlüsü satmış. H S B C ve Bank of tarafında hiçbir hareket yok arkadaşlar. Yani hiçbir hareket yok. Kimpur orta uzun vadede yavru sasa diye piyasada artık nitelikli adlandırılan bir şirket. Orta uzun vadede sektörde en büyük tek şirketlerden bir tanesi. Pozitif etkiler yapacağını düşünmekteyim. Tabii ki Y T'de. Durum bu arkadaşlar. Hmm, yani merak edenler dünkü videoyu da bir açıp izleyebilir. Ya ne demiş falan gibisinden. Durum bundan ibaret. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.